AREN TV'den hepinize merhabalar. MHP lideri Devlet Bahçeli geçtiğimiz hafta grup toplantısında PKK lideri Abdullah Öcalan için çağrı yapmıştı ve gelsin mecliste konuşsun çağrısını yapmıştı. Bahçeli'nin bu çağrılarından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan neredeyse konuya ilişkin hiçbir yerde bu konuyla ilgili ne konuştu ne açıklama yaptı. Bununla beraber muhalefet özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan ve Özgür Özel çağrı yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Öcalan çağrısıyla ilgili ne düşünüyor açıklasın çağrılarını yapmıştı. Şimdi bu çağrılardan sonra bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan konuya ilişkin konuştu. İsim vermeden Cumhur İttifakımızın öncülüğünde ortaya konan son yaklaşımlar tereddütsüz ve ön yargısız yaklaşılmalı ifadeleriyle konuya ilişkin ilk kez konuştu değerli dostlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ilgili bölümünü şimdi sizlere izletmek istiyorum. Hep beraber Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Devlet Bahçeli'nin Öcalan çağrısıyla ilgili yaptığı açıklamayı izleyelim.
Noktada artık geçmiş bir asırdaki acıları yarıştırma, yanlışlarla hesaplaştırma anlayışını geride bırakıp hep birlikte yönümüzü Türkiye yüzyılına çevirmemiz gerektiğine inanıyorum. Dünyada ve bölgemizde tarihi gelişmelerin yaşandığı siyasi ve ekonomik yeniden yapılanma sürecinin kapılarının aralandığı bir dönemdeyiz. Böyle bir dönemde 85 milyon hep birlikte Türkiye yüzyılı vizyonu etrafında bütünleşmemiz çok daha önemli ve hayati hale gelmiştir. Bunun için de ülke ve millet olarak önümüzdeki siyasi, sosyal, ekonomik sorunları hızla çözmemiz şarttır. Cumhur İttifakı ortağımızın öncülüğünde son dönemde ortaya konan yaklaşımların bu geniş arka plan ışığında ön yargısız olarak değerlendirilmesinin daha faydalı olacağı kanaatindeyiz. Bu yaklaşım kadim devlet aklının milletimizin binlerce yıllık tecrübesinden süzülüp gelen irfanının gereğidir. Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle yeni şeyler söylememiz gereken, sorunları görmezden gelen değil, kararlı irade ortaya koyup çözmemiz gereken bir iklime girdik.
Aksi halde nevzuhur devletlerden ve toplumlardan bir farkımız kalmaz. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Milli mücadele tek başına bu halkın en zor şartlarda bile neler yapabileceğinin en güzel timsalidir.
Evet değerli dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması dikkat çekici olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu bitirmeden önce bir konuya değinmek istiyorum değerli dostlar. Özellikle AK Partili yöneticiler, hatta eski milletvekili Şamil Tayyar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bahçeli'nin Öcalan çağrısından haberi olmadığı ve bu süreç Bahçeli süreci diye nitelemişti. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu çağrıdan haberinin olmaması zaten mümkün değildi. Bunu herkes de biliyor değerli dostlar ve bir şekilde her biri ayrı bir telden çalarak aslında süreci tepki çekmeden başlatmak istiyorlar. Ama bunu da MHP lideri Devlet Bahçeli üzerinden yaptılar muhtemelen. Bu benim fikrim tabii değerli dostlar. Çünkü milliyetçiler çok yoğun ve sert tepkiler göstereceğini biliyordu. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu bildiği için MHP lideri Devlet Bahçeli üzerinde böyle bir yaklaşım, adına ne derseniz deyin değerli dostlar. Tabii birçoğumuz bu açıklamaları bir sürecin başlayacağına samimi görmüyoruz ve böyle bir sürecin de başlayacağına inanmıyoruz diyebilirim. Evet, ben de o çelişkileri ve o tereddütleri yaşayanlardan biriyim. Bunu da belirtmek isterim değerli dostlar. Vurgulamak istedim, yani Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan habersiz böyle bir çıkış yapması mümkün değil. Her ne kadar AKP'li yöneticiler bunu bu şekilde dile getirse de, bu şekilde gündeme getirse de farklı bir amaçları olduğunu söyleyebilirim. Ve geldik bir yayınımızın daha sonuna değerli dostlar. Videolarımızın öne çıkması için bizlere destek olmak için yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.